Havacılık tarihinde bazı uçaklar var ki, gökyüzüne baktığınızda iki kez dönüp bakmak zorunda kalırsınız. İşte dünyanın en garip uçaklarından bazıları. Super Guppy NASA'nın kocaman kafalı balina uçağı. Devasa parçaları taşımak için tasarlandı ve hala kullanılıyor. Antonov An iki yüz yirmi beş Mriya dünyanın en büyük uçağıydı. Altı motoru ve seksen sekiz metre kanat açıklığıyla devasa yükler taşıyabiliyordu ama maalesef artık gökyüzünde değil. Sikorsky Y-Wing ne helikopter ne uçak. İkisi birden. Dikey kalkış yapabilen bu deneysel tasarım, teknolojik sınırları zorladı ama hiçbir zaman seri üretime geçmedi. Beluga X L Airbus'un dev nakliye uçağı. Adını gerçekten de bir balinadan alıyor ve büyük uçak parçalarını taşımak için gökyüzünde yüzüyor gibi görünüyor. Bu uçaklar, mühendisliğin sınırlarını zorlayan tasarımlar. Senin favorin hangisi?